İyi akşamlar. Canlı yayınımıza hoş geldiniz. Ben Deniz Kübra Çimen, tezhip sanatı eğitmeniyim. Bugün sizlerle tezhip sanatının tanımını, tarihinden, nasıl yapıldığından, malzemelerden bahsedeceğim. Öncelikle tezhip ne demek? Kelime manası olarak zehepten gelmektedir. Farsça bir kelimedir. Anlamı altınlamak demektir. Anlamından da anlaşılacağı gibi altınla yapılan bir sanattır. Şu şekilde altında göstermem gerekirse altın kullanılarak yapılmış bir sanattır. Tarihi sekizinci yüzyıldan e, görüyoruz ilk örneklerimizi. E, Orta Asya'dan Anadolu'ya gelmiştir. E, Selçuklular e, zamanında ilk örnekler başlıyor. Daha sonra Fatih Sultan Mehmet döneminde e, saraylarda saray nakkaşhanesi kurularak bu şekilde toplu sanat merkezlerinde icra edilmiş. İlerleyen dönemlerde, yani Fatih Sultan Mehmet döneminden sonra Beyazıt, ikinci Beyazıt döneminde de yine tezhip sanatının aktif bir şekilde uygulandığını görmekteyiz. Fatih döneminden bahsedersem ilk öncelikle o dönemin sanatkarı olan baş nakkaş da denilen, sernakkaş da deniliyor tabir olarak. Nakkaşhanelerin başındaki görevli gibi düşünebiliriz bunu. En meşhurlarından Baba Nakkaş ismiyle anılmış Baba Nakkaş sanatçımız var, tezhip sanatçımız. Tezhip bildiğimiz kadarıyla hani birebir tek kişinin elinden çıkmıyor. Atölyelerde, nakkaşhanelerde birçok grup çalışmasıyla ortaya çıkarılıyor. İlk dönemde tezhip sanatı kitap, yani el yazması eserlerin süslenmesi için ortaya çıkmış bir sanatımız. Daha çok Kur'an-ı Kerim'lerde, el yazması kitaplarda, mushaflarda, divanlarda süsleme olarak kullanılmış. Yazıyı, yani hüsnü hat dediğimiz yazının kenarlarını süsleyerek hüsnü hatta bir, bir tık daha hani güzellik katmak, mana katmak için ortaya çıkmış bir sanatımızdır. Neler kullanıyoruz tezhipte malzeme olarak? Adından anlaşılacağı gibi altınlamak tabirinden bahsettiğimiz gibi altın kullanıyoruz. Altınlar defter şeklinde şu an günümüzde Ezil, biz kendimiz ezerek kullandığımız bir malzeme. Ama Osmanlı zamanında bunu tamamen hani uygulamasını da bin tokmak vurarak, ezilerek oluşturulmuş. Günümüzde biz e, yurt dışından, ülkemizde altın üretimi olmadığı için defter şeklinde, varak şeklinde alıp e, bu şekilde e, Arap zamkı dediğimiz ya da bal da olabilir. İki alternatif şekilde de kullanıyoruz. Parmağımızla bir cam tabak üzerinde ya da porselen bir tabak üzerinde mutlaka e, parmağımızla e, saatlerce ezerek bu altının kıvamını oluşturup bu şekil almasını sağlıyoruz. Tabii öncelikle ezdikten sonra bu altın yıkanıyor ve içindeki Arap zamkı ve baldan arınması gerekiyor. Çünkü bunlar altınımızın parlamasını engelleyecektir. Bu yüzden yıkadıktan ve ipek tülbentten süzdükten sonra bu şekli alıyor ve bu şekilde uygulama olarak, hani boya olarak kullanabiliyoruz. E, tabii ki altını kağıtlarımızda uygularken e, altınımızı suyla yapamıyor, suyla yaptığımız zaman dökülme gösterecektir. Bu altının zerrecikleri dökülme yaptığı için kağıda tutunabilmesi için de jelatin dediğimiz bir malzeme kullanıyoruz. Altını e, kağıda tutunması için yapıştırıcı olarak kullanıyoruz. Bu şekilde altınımızda. E, boyalar konusunda da Osmanlı'da yine e, yani eski çağlarda tezhip sanatında kullanılan malzemeler toprak boyalardı. E, yani birebir bitkilerden elde edilen e, kaynatma usulü olabilir, işte topraktan elde edilen renkler olabilir. Ezilerek sürülebilir kıvam boya haline getirilerek kullanılırdı. Günümüzde tabii alternatif boyalar mevcut. Şu an guaj boya dediğimiz, sulu boya dediğimiz e, boyaları kullanıyoruz e, tezhipte. Yine e, uygulama açısından tezhip sanatına ilk başlayan öğrenci ilk de e, motifleri öğreniyor. Önce işte yaprak, e, penç dediğimiz, hatay dediğimiz motif çeşitlerimiz var. E, bunları öğreniyorlar. E, daha sonra çizim aşamasında ilerledikten sonra öğrenci belli bir seviyeye geldikten sonra, yani hocası tamam oldu dedikten sonra e, tasarım kısmına geçiyoruz. İşte e, ilk çalışma olarak biz bu şekilde bir tasarımı, serbest tasarım dediğimiz öğrencinin e, tamamen işte helezon dediğimiz şu dalların dolanmalarını ilk önce onu öğreniyor. Daha sonra işte motiflerin nasıl yerleştirileceği, e, bu örnekte boyama tabir edilen halker dediğimiz sulandırma halker tekniğini görüyoruz. Sadece altınla yapılırsa halker deniliyor. Renkli şekilde, bu şekilde renkli olarak yapılırsa da şikaf deniliyor. Yani renkli halker. İlk de halkerle başlanıyor. Daha sonra klasik tezhip dediğimiz Hat kenarında süslemek için yapılabilir. Serbest tasarım olarak da yapılabilir. Bu şekilde zemin boyamalı e, tonlamalar kullanılan klasik tezhiple de devam ediliyor. Yine farklı konular var, e, motifler var, bitkisel motifler var. Yarı e, şey üslüp, üsluplaştırılmış, yani doğadaki bitkilerin ve çiçeklerin tamamen üslupla, üsluplaştırılmış, stilize edilmiş halinde kullanıyoruz motifleri. Hayvansal motifler de var. E, Rumi gibi, e, lotus gibi e, hayvansal motifler de kullanılıyor. E, bu örnekte de göreceğimiz gibi Rumi motifler var. Mesela şu e, turuncu renkte boyananlar Rumi motiflerimiz, hayvansal dediğimiz motifler. E, şimdi uygulama, biraz uygulama göstereyim sizlere. Şu şekilde zemin, e, bu akrilik zeminle boyanmış bir e, zemin. Üzerine su, e, guaj boya veya sulu boyayla e, kapatmak için kullanabiliriz. Şu şekilde suyumuzu alıyoruz. Boyamızı biraz sürülebilir kıvama getiriyoruz. Tezhipte hiçbir zaman canlı, çok canlı renkler yoktur. Daha pastel tonları kullanılır. Özellikle halkarda. Şu şekilde kapatmaya sağlıyorum. Penç dediğimiz bir motif bu. Şöyle altını da kullanımını göstereyim. Genellikle klasik tezhipte altın yapraklarda kullanılmış. Çiçeklerin içerisindeki yapraklarda da altın kullanılmış. İlk önce bütün altın olan kısımlar boyanır ve mühre dediğimiz akik taşından yapılmış olan taşla üzerinden e, sürtünme şekliyle altınımız parlatılır. Daha sonra diğer renk işlemlerine devam edilir. Bu şekilde.
Tabii altının parlatılması için mutlaka kurumasının beklenmesi gerekiyor. Klasik tezhipte e, zemine açık tonlar, daha sonra ton ton, üzerine üç ton olacak şekilde tonlama yapılarak koyulaştırılır. Şu an ben sadece alt zemini boyuyorum. Klasikte kullanılan renkler bellidir. O renkleri e, boyaları karıştırarak elde ediyoruz. Farklı boyaları karışımından elde ediyoruz. Fatih dönemindeki e, renkler daha soluk, ton olarak daha farklıdır. Motifleri daha sadedir. Ama ilerleyen dönemlerde Beyazıt ve özellikle muhteşem on altıncı yüzyıl dediğimiz sanatın en zirve noktasına ulaşmıştır tezhipte. Hem tasarım olarak hem e, renkler olarak en yüksek nokta seviyesine ulaşmıştır. Şu şekilde boyadıktan sonra tonlama olarak bir ton koyusunu gösteriyorum şu an. Şu an tam kurumadığı için kaynaştıramıyorum. Bu şekilde diğer çiçeklere de tonlama yapıldıktan sonra tahrir dediğimiz en ince fırçamızla, bunun için sıfır üç numara fırça kullanıyoruz.
Tahrir kısmını yapıyoruz. Klasik bu şekilde. Ee, halker olarak da bir örnek gösterebiliriz. Sulandırma halkerden. Şöyle. Önce çizimimizi yapalım. Küçük bir hatayi motifi çiziyorum şu an. Bu şekilde. Bunun için palet kullanabiliriz ya da bir tabak da olabilir. Şöyle kısaca bir sulandırma tekniğini de göstermiş olayım. Hafif kağıdı ıslatıyoruz. Fırçamda tamamen az bir boya var. Uca doğru tonlama şeklinde koyulaştırıyorum. Koyudan açığa doğru uç kısımlar koyu, diplere geldikçe renklerimiz açılıyor. Bu şekilde. Halker'da şurada örneklerimizde görülüyor. Bütün renklerin tonlaması yapıldıktan sonra tahrir dediğimiz şu nüanslı tahrirlerimizi gerçekleştiriyoruz. Ee, dediğim gibi tezhipte e, kağıtlarımızı, yani kağıtlarımızı uyguladığımız kağıtlarımızı da kendimiz yapıyoruz. Ee, günümüzde el yapımı kağıtlar dediğimiz tamamen elde üretilen e, kağıtlar kullanılıyor. Şu gördüğümüz şu an el yapımı kağıt. Yine murakka dediğimiz kendi kartonlarımızı e, belli bir malzemelerle üst üste kağıtların yapıştırmasıyla oluşturuyor, oluşturuyoruz. Tezhip sanatı bu şekilde. E, Tezhibe gönül vermiş insanlar da e, sabırla bu sanatı devam ettiriyorlar. E, yayınımız bu kadar. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.